Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür. Şu güzelliklerimi çekerek videomu başlayayım arkadaşlar. Mandavilla'nın beyazı ile şöyle bir güzel rengi var. Bakın. Ee, üç tane var. Ee, başka arkadaşlara ayırdım. Şöyle beyaz her zaman e, bakarken bulamamıştım. Bulunca biraz alayım dedim. Arkadaşlara da ayırdım ve elimde şu an iki tane var. Şundan bir tane var. Bunlar iki yüz elli T L arkadaşlar. Bunların büyük boyutları e, çok pahalı arkadaşlar. E, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin T L'ye kadar var arkadaşlar. O yüzden böyle küçük bulduğum zaman kaçırmayın derim. Şöyle bir turuncumuz var. Şöyle bir tane kaldı bundan da. Bu da yüz otuz T L arkadaşlar. Şöyle kuşkonmasım var. Kuşkonmaz da yüz T L. Sonra şöyle Maria, aglenoma Maria'dan getirdim. Almayanlar varsa diye, almayanlar kaçırmasın bunu. Çok güzel bu bir tür arkadaşlar. Boyutu böyle büyük boyutta. Hem yanından bir yavru da geliyor. Şuna bakın. Şöyle üç yüz elli T L arkadaşlar. Gerçekten bunlar hem dayanıklı hem şöyle güzel büyük boyutta çiçekleriniz arasında çok güzel bir güzellik katar arkadaşlar. Şurada da bir tanem var. Şöyle yavrusu da yanından büyümüş. Bakın. Şöyle. Bakın bu da çok güzel arkadaşlar. Bunları hiç kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle burada iki dallı şöyle bir desenli var arkadaşlar. E, havalar sıcak. Su fis fis yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aglenomalar kökünden çok su verirseniz çürüme yapar. O yüzden e, yapraktan da su besinini alabiliyor bunlar. Suyu yapraklarını e, fis fis çabuk yaparsanız canlı canlı diri diri duruyorlar. Hem de çok seviyorlar. Şöyle bu iki de çatallısı yüz elli T L. Şurada bir tane tek gövdeli var. Şöyle e, ikinci gövdede var ama uç yok. Sadece şöyle. Bu da yüz T L arkadaşlar.
Ee, bundan bayağı vardı elimde. İki tane kaldı. Bundan da kalmadı sayılır. Şöyle Maria'dan var burada. Fide olarak şöyle arkadaşlar uç yapraklı bu. yüz elli T L arkadaşlar. Ee, şurada iki yapraklı var. Şöyle göstereyim. İki yapraklı yüz T L. Çok güzel böyle yaprakların ortaları gri olarak, e, kenarlarında yeşil. Gerçekten çok güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle. E, aglenomalardan e, pahalı, ithal. E, bunlar tek köklü. Şöyle göstereyim. Bu haliyle geldiği için bunlar biraz pahalı arkadaşlar. Bunun fiyatı sekiz yüz T L arkadaşlar. Şu turdan var elimde şu an. Şöyle yaprak güzelleri kendi üretimim arkadaşlar. Şöyle böyle bir tur var. Sonra şöyle şu da kahvelisi var. Şöyle kahve yeşil. Hmm, şurada bir tanem var. Turuncu gibi böyle susamışlar. Çok sıcak arkadaşlar. Şöyle. Sonra sarılı var. Sarı çok güzel bu da. Şöyle sarı, yeşil, şöyle damırlı damırlı şöyle. Çok güzel bunlar. Kaçırmayın. Boyutunu da bakın. Büyüyor. Ah, yavaş yavaş büyüyorlar. Bakın kaç gün geçti. Hemen hemen boy verdiler. Şöyle. Şu anda elli T L arkadaşlar. Şu yavruları yandan verince, büyüyünce fiyat değişiyor arkadaşlar. Ee, ona göre bunlar şu anda elli T L iken alabilirsiniz. Şöyle bu turdan var bir tane. Bu yüz T L arkadaşlar. Şöyle boyutu da büyük biraz. Bakın bu yüz T L. Şu da büyümeye başladı arkadaşlar. Şuna da bakın. Hala elli T L olduğu için alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha büyüse bu da yüz T L olacak. Şöyle. Bunlar elli T L'den. Hangi türler olduğunu bilin diye tek tek böyle gösteriyorum. Şöyle. Şundan da var. Şu da çok güzel. Şöyle.
Ee, bundan tek varmış. Bundan iki tane var. Ee, bundan da iki tane var. Ee, burada yeni yetmiş T L olanlar var. Şöyle bakın, şu çok güzel ya. Sarı sarı seçiremiş. Şöyle çok güzel gerçekten. Bu çok hoşuma gitti. Bu yetmiş T L. Şu yetmiş T L. Saksılı. Şu da yetmiş T L arkadaşlar. Ee, Yonca'dan getirdim yeni. Hemen elimde dursun diyorum. Bu, bu, bu turdan getirdim. İki renkli. Şu tek renkli. Şöyle. <clears throat> Sonra bundan getirdim. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle. Bu iki yüz elli T L. Ee, şu güzelliği çiçeğini de göstereyim arkadaşlar. Çok tatlı çiçekleri. Şöyle. Ee, bunlar yüz elli T L. Şurada kuşkonmazlar var. Şöyle. Bunlar da yüz T L, yüz elli T L. Ee, şurada dua çiçeği var. Tur, e, şey pembe çiçek açıyor. Yapraklarında da şöyle bir desenleri var. Şöyle desenini de göstereyim şöyle. Şu alttan yeni yeni geliyor arkadaşlar. Şuna bakın. Yeni yeni yapraklar geliyor. Şöyle iki yüz elli T L o. Ee, şimdi bunları fiyatını söyledim. yüz T L, yüz elli T L. Şu telgrafı da e, az kaldı. Bunu da kaçırmayın. Her zaman böyle bir telgraf yok arkadaşlar. Gerçekten bunlar ithal turlardan. Şöyle bakın, yeşil, beyaz. Şöyle çok güzel. Ee, şu dratsene iki yüz T L. Şurada karpuz var yüz T L. Şu da yüz T L. Ee, şimdiye kadar burada çok ses vardı. Ses bitince gelin gitti mi? Gelin geldi galiba. Böyle müziklerle şey yapamadım. Video çekemedim. Hemen müzikler olmayınca hemen bir çekeyim, çekim yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bunun üzerinde şöyle çiçekleri kalmış. Yani belli olsun diye. Bu da geçmek üzere. Şöyle iki dallı. Buradan alayım. Şöyle göstereyim. İki dallı. Şöyle.
Göstereyim. Rengi de belli arkadaşlar. Bambu orkidesi bu iki yüz elli T L. Şunun üzerinde çiçek kalmamış. Şu altta döküldüğünü görünce dedim bu kahveleri galiba dedim. Şöyle şunu içi sarılısı ile kahvelisi vardı. Bir sarılı aldım. Bir de bunu aldım. E, dibinde kah-, şöyle bu koyu renkliydi. Bunu da aldım. Şöyle iki dallı, bu da iki yüz elli T L bunlar arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim burada ne var. Şunları alayım, bu tarafa koyayım. Kolay olsun göstermek. Ee, şunlar iki yüz T L sükülent. Bu da iki yüz T L. Şunlar yüz T L balık ne diyor? Balık ağzı. Şunlar üç yüz elli T L'den arkadaşlar. Ee, şimdi şurada da şey var. Arkada kalmış. Şunu suyunu vereyim. Arkaya kalınca susuz kalır. Ee, neydi? Anturium arkadaşlar. Bu üç yüz T L. Şu tarafa alayım. üç yüz T L. Ee, şurada da yine e, kuşkonmaz var. yüz T L. Şöyle göstereyim. Burada arkadaşların çiçekleri, kimlere ne ekledim. Şurası çiçek dostum fil kulağı istemiştiniz. Fil kulağınızı getirdim. Şöyle incelisi var. Hem yuvarlak istemiştiniz ama yuvarlak olanı yokmuş. Bunu getirdim. Şöyle. Hmm. Burası Elifçim senin. Ee, burası da bir çiçek dostumun yaprak güzelleri, bir küçük bahçesi varmış. O bahçemi böyle rengarenk yapacağım dedi. Çok güzel olacak inşallah. Güle güle büyüsünler. Şöyle burası Fatma Hanım'ınki. Ee, burası da Günnur'cum senin. Bunlar. Ee, burası Kadiriye Hanım. Kadiriye Hanım da şöyle beyaz mandeville ekledik. Şöyle göstereyim. Ee, burada e, şey sevgicim senin dikenler tacı. Bir arkadaş da istemişti. Daha gitmedim. Çok uzak orası. Ee, şimdi burası Ayşe Hanım'ınki. Şöyle dört çiçek. Burası Naime Hanım'ınki. Şöyle Ee, burada da Türkiye Hanım sizin yağlı begonyalarınız. Şurada çınar begonya. Bu Zinet Hanım'ın çiçekleri şöyle pembelisinden istedi. Tek vardı. Ayırdım. Ee, burası Zeynep Hanım'ınki, Arap saçından aldı. Evet arkadaşlar, satışta da Arap saçı getirmiştim. Bunu da göstereyim. Şöyle unuttum. yüz T L bu da. Ee, Cemile Hanım size de e, ablanıza alacaktınız. Onu da getirdim. Şöyle şuraya koydum. Şöyle getirdim. Ee, şimdi yine buraya geçelim. Burası e, Yurdagül Hanım'ınki. Yarın inşallah kargoya vereceğim. Ee, burası İkram Hanım'ınki. Şöyle bir tane kendim köklendirdiğim abitülondan istedi. Şöyle menekşe, kılıç, e, şöyle e, buz çiçeği, şöyle bir güzel telgraf, şöyle. E, bu yeni bir çiçek dostumun pataya sipariş verdi. Arkadaşlar eğer pataya aglenoma isteyen varsa e, sipariş verebilirsiniz. Boyutu büyük boyutta, şöyle bayağı dört yüz T L arkadaşlar. Şöyle boyutta, büyük boyutu. Şöyle göstereyim. Şimdi bu tarafa geçelim. Bu da e, Arife Hanım'ınki. Şöyle şuradan çiçeği çıkıyor aglenoma'nın. Şöyle bakın. Yeni yaprak yanından şöyle melek kanadı aglenoması. Burası Hatice ablacığım. Senin burası yarısı salonda. Şöyle yaprak güzelleri. Şöyle göstereyim. Burası Samaya Hanım'ınki. Öyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu güzellikleri de göstereyim. Böyle arkadaşlar. He, burada da yine şey getirdim. Kim istemişti? Şemsiye getirmiştim arkadaşlar. Şöyle yüz yetmiş T L arkadaşlar. Şöyle şemsiye. Şunu baylamışlar seradan koyarken. <laughs> Çok güzel. Öyle arkadaşlar. Elimde şu an bu kadar. Ha, burası Emine Hanım sizin. Şöyle.
Şu anda elimdekiler bunlar. Şöyle bir yaprak güzellerim de var burada. Şöyle göstereyim bunları. Şöyle. Şu turdan bu arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Bu orkideleri kaçırmayın. Renkleri belli ama çiçekleri geçiyor gerçi de. Ama hangi renk açacağı belli olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle iki yüz elli T L. Böyle arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Şu güzelliklerle bitireyim videomu. Bugün pazar günü e, video çekmeyecektim de yine bir video çekeyim dedim. Birazdan kargolama yapacağım, hazırlayacağım. Yarın sabahtan e, göndereceğiz. O yüzden bana kolay gelsin arkadaşlar. Size iyi alışverişler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.